Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Iğdır'dayız. Dün akşam kar yağmış da video çekemedik. Şimdi bugün video çekeceğiz. Bayağı bir soğuk hava. Şimdi sizlerle beraber karda adam yapacağız. Hız geçmeden videomuza geçelim. Arkadaşlar, ilk önce kardan adamın gövdesini yapıyoruz. Küçük küçük. Kolay bir tane yapacağız şimdi. Şu oldu. Böyle. Şimdi arkadaşlar, herhalde karda adamın kafa gövdesi tamamlandı. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi ona taş bulacağız. Yani taş da olmayabilir. Yani küçük böyle böyle küçük şeylerden koyacağım. Kaç tane? Ben böyle delik yapacağım arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, bir tane deliği yaptık. Diğer deliği yapalım. Olmadı. Etrafta bir şey buldum mu arkadaşlar? Tam da arkadaşlar kendim. Şimdi göze ama bu çimenleri böyle yuvarlayarak gözüne takacağız. Şöyle bir böyle denize doğru baksın. Hayır arkadaşlar, gözü oldu. Yapıyor şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci gözü. Gözleri yeşil oldu. Evet arkadaşlar, bunun ağzını da şu çimenlerden yapacağız. Yani böyle gülen yüzü olsun. Arkadaşlar bakalım. Bayağı bir bunu. Böyle tamam.
Bilge teyze, çocuğa kızma bak.
Arkadaşlar, güzel olmasa da yani.
Sana öyle bir şey.
Şimdi arkadaşlar, bunu çimenlerden yaptık böyle.
Valla size kahveden fazla ekmek çay ısmarlarım.
Karışık oldu.
Kahveyi de orada vazgeçebilirim.
Şimdi arkadaşlar, şimdi kardan adamımız tamamlandı. Bir sonraki videomuza sizi beklerim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.